Hadi o zaman başlayalım. Arkadaşlar bugün Rusyalı arkadaşlarım ile hız treni kapışması yapıyoruz. He? Ne oluyor ya? Ya Nikolay yeter artık. Yapma şunu. Her videonun başlangıcını bozuyorsun. Her neyse oyun şöyle. Yukarıda bir sandık var. Bizler o sandığa giden bir hız treni inşa edeceğiz. Ardından ise hız trenlerimize çeşitli tuzaklar yaparak birbirimizin o sandığa ulaşma süresini geciktireceğiz.
Evet, hey.
Sandığa ulaşmayı en çok geciktiren takım ise ilk etapın puanını ülkesine getirecek.
Aynen öyle. O halde arkadaşlar ilk etap için süreniz başladı.
Hadi Yiğit, şu Rusları çıldırtacak bir hız treni yapalım.
Pekala, o halde bunun için bir başlangıç yeriyle başlayabiliriz. İşte bunun gibi.
Oo, çok iyi.
Şimdi trenimizin hız alabilmesi için rayları bu şekilde koyarak devam edelim. Fakat buraya da demir bloğu koyalım ki trenimiz yukarı çıkabilsin.
Yuppi.
Bundan sonra tek yapmamız gereken sadece buraya ray eklemek. Tabii aralarına birkaç tane de güç rayları ekleyelim ki bağlantı zayıflamasın.
Yiğit, yanlarına güç raylarını aktifleştiren kırmızı blokları koymayı unuttun.
Aa doğru ya. O halde sen onu hallet. Ben de yavaştan tuzaklara geçeyim.
Tamamdır kaptan.
Nikolay'ın sandığa ulaşmasını geciktirmek istiyorum. İşte o yüzden buraya tuzakları yapabileceğim bir platform inşa etmeliyim. Ve tamam, artık bir platforma sahip olduğuma göre duvarları inşa etmeye geçebilirim. Tek yapmam gereken inşa etmek. Böylece burayı bir oda haline getirebilirim. Ve bu da tamam. Artık bir odamız var. Şimdi yapmamız gereken Nikolay'ı geciktirecek önlemler. Bunun için buraya bir parkur alanı yapmalıyız. İşte bunun gibi. Parkurumuzu inşa etmeye devam edelim. Bu parkura hız treni adı verilecek. O yüzden parkuru hız treni eşyalarıyla yapmam gerekiyor. Bunun için buraya bir demir rayı ve üstüne vagon koymalıyım.
He? Oraya vagon koyarsan karşıya geçemez ki.
Wednesday karşıya geçebilmesi için vagondan vagona atlamalı. Atlaya atlaya karşıya geçmeli.
Vay canına.
Yalnız bu kesinlikle kolay değil. Emin ol Nikolay buraya gelince bayağı bir süre kaybedecek.
Evet, hey.
Şimdi parkurumuzu genişletmeye devam edelim. İşte bu şekilde. Ardından da bir test edelim. Buradan buraya, ardından sonrakine ve diğer sonrakine atlamak gerekiyor.
Ay vallahi parkur süper havalı görünüyor. Hey hey.
Tabii şimdi hız trenimizi yukarıdaki sandığa bağlamamız gerekiyor. Bunun için tek yapmamız gereken inşa etmeye devam etmek.
Yap.
Yalnız Nikolay yukarı çıkıyorken biraz korkmasını istiyorum. Bu yüzden hız trenini buraya kadar uzatalım. Ardından aralara bloklar ekleyelim.
Bir çeşit yüksekli yol yapıyorsun.
Aynen öyle de denilebilir. Şimdi tek yapmamız gereken rayları buraya inşa etmek. Raylar Nikolay'ı bir yukarı bir aşağı çıkartacak. Bu sayede en sona koyacağım motorlu rayı fark etmeyecek.
Ne? Motorlu ray mı? O da ne?
Wednesday buraya motorlu ray deniyor. Özelliği ise rayın üzerinden geçtiğinde mekanizmaları aktifleştiriyor. İşte ben de hemen bu bloğun altına bir sürü TNT koyacağım. Nikolay buradan geçtiği an boom! Alttaki TNT'ler aktifleşecek ve Nikolay aşağı düşecek.
Oo, bu çok iyiymiş.
O yüzden oraya dokunma.
Tamamdır kaptan.
Nikolay bu kısmı bitirdikten sonra ona iki seçenek sunmak istiyorum. O yüzden hemen buraya bir oda inşa edelim. Tek yapmamız gereken bu şekilde blokları inşa etmek. Ve tamamdır. Odamız hazır. Şimdi Nikolay buraya gelince iki farklı seçeneğin olmasını istiyorum. O yüzden odanın yarısını kırmızı, diğer yarısını yeşil olacak şekilde düzenlemem gerekiyor.
Evet. Hey hey.
Sence Nikolay hangi rengi seçer?
Bence yeşil rengi seçer. O hep açık renkleri seçiyor.
O zaman yeşil odaya Nikolay'ı oyalayabilecek önlemler yapmamız gerekiyor. O yüzden rayların bu şekilde gitmesini sağlayalım. Hadi başka bir dönüş yeri daha yapalım. İşte bu şekilde. Nikolay burada bayağı bir dönecek.
Evet.
Ardından ise burayı birazcık korkutucu hale getirelim. Bunun için buraya birazcık zombi çağıracağım.
Ay çok eğlenceli olacak ya. Hey hey.
Şimdi burada görünmemesini sağlamalıyız. O yüzden buraya bir tablo yerleştirelim ki Nikolay diğer tarafta ne olduğunu göremesin.
Yuppi.
Ve tamamdır. Yeşil oda bitti. Şimdi sıra kırmızı tarafta. Bu oda tuzaksız olacak. O yüzden burayı seçse iyi olur. Yoksa bayağı bir zaman kaybedecek.
Evet.
Şimdi yapacağımız şey bu odayı iyi yapmak. Bu yüzden burada biraz ağaç yetiştirmeye başlayalım. Burayı huzurlu bir yere dönüştürelim. Tabii çim olmazsa olmaz. Bunun için kemik tozunu kullanalım. İşte bu şekilde. Ve şimdi buraya rayları ekleyelim. Bunlar düz bir çizgi şeklinde olacak. Nikolay'ın oyalanmamasını sağlayacak.
Yap.
Ve bu tarafla da işimiz bitti. O halde şimdi tek yapmamız gereken sandığa doğru yol inşa etmek.
Evet.
Oo, sandık bayağı bir yukarıda. Anlaşılan bayağı bir yukarı çıkmamız gerekecek. O halde inşa etmeye devam edelim. Bu arada arkadaşlar kendinizi sürekli bu kanalda buluyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Aynı şekilde sevdiğiniz videoları da like atın ki ben de ona göre videolar çekeyim. Her neyse, bu arada sandığa ulaştık sayılır. Az kaldı.
2 dakika sonra.
Arkadaşlar şimdi birbirinizin hız trenlerini kullanarak sandığa ulaşmaya çalışacaksınız. En kısa sürede ulaşan ülkesine puanı getirecek. Yiğit, ilk senle başlıyoruz. Hazır mısın?
Evet.
O halde süren başladı.
He? Bu da ne? Burada 5 farklı gidiş yeri var. Acaba birini mi seçmeliyim?
Büyük ihtimalle öyle gözüküyor.
O halde buradan gidelim. Bakalım ne var?
Aa, burası çıkmaz bir yola çıktı. O zaman bu demek oluyor ki buraya bir labirent yapmışlar.
Aa doğru ya. O yüzden 5 farklı gidiş yeri var.
Yalnız Wednesday, ben labirentlerde hiç iyi değilimdir.
Vallahi ben de öyle.
Sanırsam yine çıkmaz yola geldim. Acaba hangisini seçmem gerekiyor?
Ay başlangıçtan vallahi süre kaybediyoruz.
Vallahi öyle. Labirent yapmaları gerçekten çok iyi fikirmiş. Aa dur dur Wednesday. Doğru yeri buldum.
İşte bu be.
İyi bari. Çok süre kaybetmedim.
Evet.
Şimdi tren bizi böyle bir yere getirdi. Ray ise orada. Yani gidiş yeri.
Evet ama oraya ulaşman için butonlar arasında seçim yapman gerekiyor.
Onu zaten anladım. Acaba hangisini seçsem?
Vallahi bana soracak olursan içime sağ taraftaki gibi geliyor.
Peki o halde bunu seçelim. He, olamaz. Bu tuzakmış.
Hey Nikolay, dalga geçme arkadaşımla. Seni de göreceğiz.
Aynı yere tekrardan geldim. Bu sefer ortadakini ya da dur dur soldakini seçeyim. Allah ya şaka mı bu ya?
Gül gül sen ama merak etme. Son gülen iyi güler. Aynısını ben de yapacağım sana.
Bu sefer biraz kötü başladık ama bir şekilde telafi edeceğiz.
Umarım.
En başından beri ortadakini seçmem gerekiyormuş. Neyse devam edelim. Bakalım Ray bizi nereye götürecek? Şu anda Ray burada bitti ve böyle bir yere geldik. Neredeyse sandığa çok yakınım. Fakat oraya nasıl çıkacağım? Şurada bir vagon var. Ona zıplamaya çalışıyorum ama ona da yetişemiyorum.
Acaba vokala zıplaman için ekstra bir şey mi yapman gerekiyor?
Sanmıyorum. Burada yapabileceğim bir şey yok. Bomboş bir yer.
Bak bu gerçekten garip.
Blokların altına gizli bir sandık mı sakladılar desem o da yok. Aa bir dakika bir dakika. Burada bir blok var. Aha yakaladım.
Niye yakaladın Yiğit?
Wednesday, vagona ulaşmam için görünmez bloğu bulmam gerekiyormuş. Ve tamam, sandığa ulaşmış oldum.
Hey hey! Bence o kadar tuzağa rağmen yine de çok iyi sürede geldin.
Yiğit 2 dakika 25 saniyede sandığa ulaştı.
Bence gayet iyi.
Şimdi Ruslara geçiyoruz. Ivan, Nikolay hazırsa süresini başlat.
Aha süresini başlattılar.
Şu anda vagonu koydu. Birinci tuzağımıza doğru gidiyor.
Gitsin gitsin. Nikolay'ın tuzaklarımıza düşmesi. Çok eğlenceli olacak ya. Hey hey!
Yalnız kaçırıyoruz. Gel gel Nikola'yı izleyelim.
Ne yapıyor?
Karşıya nasıl geçeceğini düşünüyor. Gerçi şu anda anladı.
Ay umarım düşer ya.
Aa, oradan atlıyorken hata yaptı.
Yazık ya. Hevese gelmişti.
Yazık ya. Hevese gelmişti. Öyle çığlık atınca herhalde ölmeden geçeceğini sanmıştım.
Aynen ben de öyle.
Şınalay yavrum şınalay.
Şu anda tekrardan geldi. Yalnız bu sefer ciddi ciddi oynuyor. Herhalde geçecek.
Vallahi öyle gözüküyor. Aha.
Aa! Aynı yerde takıldı.
Ya Nikolay, seni yenmek ne kolay.
Hey çocuğa laf atma. Zaten sinirlendi.
Peki yenmesi ne kolay olan kişiye laf atmam.
Ya Wednesday.
Tamam tamam sustum.
Şu anda Nikolay buraya tekrardan geldi. Bakalım bu sefer geçebilecek mi?
Yiğit, ben Nikolay'a tezahürat yapayım da morali yerine gelsin.
Pekala.
Nikolay lay lay lay, seni yenmek Nikolay lay lay lay.
Yalnız Wednesday alay etme. Bak sonra bir de yeniliriz filan.
O sen yapamayınca gülüyordu. Ben de onun aynısını yapacağım.
İyi öyle olsun. Bu arada Nikolay buraya geçti.
Evet ama burada bayağı bir zaman kaybetti.
Aynen öyle. Neyse dur. Nikolay'ı izlemeye devam edelim. He? Bir dakika bir dakika. O neden orada durmuş?
Bilmiyorum ki. Acaba TNT'leri gördüğü için mi durdu?
Sanırsam öyle. Çünkü durması için başka sebep yok.
O zaman burada tuzak olduğunu anladı. O yüzden buraya yürüyerek geçiyor.
Evet anlamış. Motorlu rayın üstünden atladı. TNT'ler aktifleşmedi. Vay Nikolay. Bu sefer akıllı çıktın ha.
Bak bak hareketlere bak.
Garip bir çocuk ama ben seviyorum Nikolay'ı.
Ben de öyle.
Dur dur, seçim yerine geldi. İnşallah yeşili seçer.
Ay kırmızıyı seçecek gibi duruyor.
Yeşil, hadi yeşili seç. Yeşil, evet evet buraya yönel.
Aha vallahi yeşile yöneldi.
Ебать, блядь! Хорошо, зарегенился.
Aa, tuzağı çok hızlı geçti.
Biraz öyle oldu. Zombi tuzağı pek işe yaramadı.
Olsun, en azından öğrenmiş olduk. Bu tarz yarışmalarda bir daha zombi tuzağı kullanmayacağız.
Aynen hızlı bir şekilde atlatabiliyorlar.
Neyse dur dur. Her şey son tuzağımız iskeletlere kaldı. Aa, iskeletler Goku'nun hızına yetişemiyor.
Давай, трахай, трахай! Трахай, я выиграл, бля, я выиграл, бля, хуй что? Я выиграл, ой, бля, я выиграл.
Vallahi burayı da geçti.
Все. Бля, Тим взял. И выиграл, блядь.
Yiğit Yiğit o değil de Nikolay'ın sevincine bak.
Бля, Тим взял.
Ay kıyamam ya. Tuzakları atlatınca ilk kez sinirlenmedi.
Vallahi öyle. Acaba bizi yenmiş midir?
Bilmiyorum ki. Bu sefer başa baş yarıştınız. İkiniz de iki tane tuzakta takıldınız.
Arkadaşlar öncelikle her iki takımı da tebrik ediyorum. İki takım da çok iyi yarıştı.
Kazananı söyle kazananı. Çatlayacağım meraktan.
Peki o halde arkadaşlar Yiğit Sanda 2 dakika 25 saniyede ulaştı. Nikola ise Sanda 2 dakika 42 saniyede ulaştı. O yüzden bir kez daha Türkler kazanıyor.
İşte bu be.
Ne kolay. Seni yenmek ne kolay. Hey.
Arkadaşlar bugünkü maceramız da böyleydi. Umarım eğlenmişsinizdir. O halde sonraki videolarda görüşmek üzere.